R S V'nin ölümcül bir virüs olduğunu biliyor muydunuz? Alt solunum yollarını yani akciğer ve hava yollarını etkileyen zatürre, bronşit yanı sıra kalp yetmezliği, solunum durması gibi ölümcül rahatsızlıklara da neden olmaktadır. iki yaşına kadar en az bir kere geçirilir. Bebekler, zayıf bağışıklık sistemine sahip olanlar ve altmış yaş üstü için oldukça tehlikelidir. Bebekler için, e, antikor, e, bir ilaç var, aşı değil. E, ancak çok riskli durumlarda, e, kalp yetmezliği gibi rahatsız olan bebeklerde, erken doğan prematüre bebeklerde kullanılıyor. E, S G K bu durumda, e, ücretini karşılıyor ama onun durumunda diğer durumlarda kendimizin ödemesi gerekiyor. altmış yaş üstü, e, hastalarda, kişilerde, e, özellikle bağışıklık sistemini zayıflatan rahatsızlıkları varsa, e, mutlaka aşı olması gerekiyor. Dünyada uygulanan, e, tedavi bu şekilde bu virüse yakalanma riskini, e, ölme riskini azaltmak için üç tane aşı mevcut. Fakat bu üç aşı Türkiye'de yok. Dolayısıyla S G K kapsamında bile olsa satın almak istiyorsanız bulamazsınız. Peki nedir R S V? Neyin kısaltılması? Solunum sinsityal virüsü olarak adlandırılıyor bu virüs. E, dünyada her yıl altmış dört milyon insanı etkiliyor ve her yıl yüz altmış bin, e, ölüme neden oluyor. E, iki yaşına kadar olan çocuklar ve yetişkinler için altmış yaş üstü, e, riskli bir hastalık, e, virüs, ölümcül bir virüs. E, alt solunum yollarını etkiliyor ve oldukça bulaşıcı olan bir virüs. Risk grupları bebekler, zayıf bağışıklık sistemine sahip olanlar ve altmış yaş üstü için oldukça tehlikeli, ölümcül bir virüs. E, dediğim gibi solunum sinsityal virüsü olarak adlandırılıyor. E, son derece bulaşıcı bir virüs. E, kış sezonunda, e, mutlaka bir şekilde karşımıza çıkıyor. E, ve iyileşmesi gerçekten uzun süren bir virüs. E, iki, iki ay kadar sürüyor. Değişik bir virüs. E, geçen sene yakalandım ve gerçekten, e, Zorlayıcı bir <laughs> süreç oldu benim için. Bir e, negatif e, tek sarmal R N A virüsü e, yapısına sahip, akciğer ve hava yollarını etkileyerek solunum yolu enfeksiyonu neden oluyor. Sensityal demek enfekte olmuş hücreler birleştiğinde oluşan büyük hücreler demek. E, belirtileri böyle nezle, grip gibi burun akıntısı, işte hırıltılı nefes alma, öksürük, orta kulak iltihabı, hapşırma, ateş, halsizlik, iştahta azalma gözleniyor. E, bu üst e, özellikle alt solunum yolundaki hücreleri etkileyerek, enfekte ederek iltihaplanmaya, hücre hasarına ve solunum yolu tıkanıklığına neden oluyor. Dediğim gibi bu aslında bebekken gözlenen bir rahatsızlık. E, iki yaşına kadar en az bir kez geçiriliyor. Ama ilerleyen yaşlarda, e, özellikle elli yaş sonrası e, ölümcül sonuçları olan bir e, rahatsızlık. E, nasıl yayılıyor R S V virüsü? Hasta öksürdüğünde veya hapşırdığında yayılan damlacıklar başka birinin göz, burun veya ağzıyla temasında oluşuyor. E, bulaşmış ciltte, örneğin elde yirmi beş dakikaya kadar canlı olarak e, kalabiliyor. Tezgah üstü, kapı kolları gibi diğer yüzlerde, yüzeylerde ise birkaç saate kadar yaşayabiliyor. E, kuluçka dönemi iki beş gün, bebek ve yaşlılarda ise e, dört hafta kadar e, sürüyor. Alt solunum enfeksiyonları neden çok tehlikeli? E, akciğer ve gırtlağın alt kısmının enfeksiyonları alt solunum enfeksiyonu olarak adlandırılıyor. İşte zatüre, bronşit, tüberküloza e, neden oluyor. Bunun yanı sıra hava yollarını ve keselerini etkileyen enfeksiyonlar nefes almayı zorlaştırıyor. Tedavi edilmez ise hayatı tehdit eden rahatsızlıklara dönüşebiliyor. İşte kalp yetmezliği, solunum durması, akciğer iltihaplanması, sepsis gibi işte kan iltihabı olarak adlandırılan sepsis ölümcül bir durum. Bunlara sebep oluyor. Dediğim gibi hani kuru öksürük, burun akıntısı, hafif ateş, baş ağrısı, nefes darlığı, göğüs ağrısı, hırıltılı solunum, e, alt solunum yolu enfeksiyonlarının belirtisi. E, burada neleri görüyoruz? İşte alt solunum yolu enfeksiyonuna neden olan aslında birçok virüs var, birçok bakteri var, onları görüyoruz. Konumuz R S V olduğu için oraya odaklanacağım. E, bronş, bronşların iltihaplanması, şu kısımların iltihabı, e, respiratory e, R S V virüsü de buna sebep oluyor. İnfluenza virüsü de buna sebep oluyor. Parainfluenza virüsü de buna sebep oluyor. Yani birkaç virüs e, bu bronşite neden oluyor.
E, zatürreye neden oluyor R S V virüsü? Bu hava keselerin iltihabı, pnömoni olarak adlandırılan, İngilizcesi aslında pnömoni, Türkçe'ye de aynı şekilde çevrilmiş, e, zatürreye sebep oluyor. E, hava keseleri e, iltihaplanıyor. SARS-CoV iki de adenovirüs de e, buna sebep oluyor. Geçen sene işte dört tane virüs e, dolaşıyordu ortalıkta. Adenovirüs, SARS-CoV iki, işte influenza gibi, e, bir de R S V. E, yani bunlar hepsi de karışım halinde de geçirebilirsiniz. Geçen sene hepsini, hemen hemen hepsini sırasıyla geçirmiş biri olarak e, bu sene e, işte influenza ve zatürre aşısı olarak önlemimi aldım. E, bronşiolit denilen bir hastalık var. Yine bu R S V virüsü de buna sebep oluyor. Parainfluenza virüs bir üçte. E, bronşiyallerin iltihabı olarak adlandırılıyor. E, bronşiolit soluk borusundan akciğerlere ulaşan bronşların daha küçük kanallara ayrılarak, yani bronşiyollere geçiş yaptığı alanda oluşan enfeksiyon türü. Mesela Pakistan'da ölüm nedeni e, üçüncü sırada yer alıyor. E, alt solunum yolu enfeksiyonu ve ölümlerin yüzde sekizi bu enfeksiyondan e, kaynaklanıyor. Peki R S V hastalığının tedavisinde kullanılan aşılar, ilaçlar var mıdır? E bunların hangisi Türkiye'de vardır? Hangisi S G K kapsamındadır? E, yetişkinlerde kullanılan e, bir ilaç var. Aslında bu hepatit C ilacı ribavirin e, R S V'de de kullanılıyor. E, bebeklerde ise SYNAGIS denilen, hani aşı olarak biliniyor halk arasında ama yanlış, e, aslında bir antikor, e, palivizumab olarak adlandırılan, e, bebeklerde de bu enjeksiyon formu e, kullanılıyor. Dediğim gibi e, ribavirin bir hepatit C e, ilacı, e, seksen altı yılında keşfedilmiş. Ön ilaç yapısında, yani e, bu formu ilaç değil, vücuda girdiği zaman yapısından bazı gruplar ayrılıyor ve ilaç aktif formuna dönüşüyor. E, pahalı bir ilaç, yüz altmış kapsülü iki yüz miligramlı yedi bin iki yüz kırk altı lira Sanoval ilaç e, tarafından getirtiliyor. E, İthal. E, Rebetol olarak satılan aynı ilaç e, Merck firması tarafından seksen dört kapsül iki yüz miligramda bin yüz elli bir liraya e, satılıyor.
E, bebeklerde kullanılan e, R S V antikor ilacı SYNAGIS. Bu R S V'nin füzyon proteinini hedefliyor. E, S G K normalde karşılamıyor. Yani bebeklere yapılan rutin aşı kapsamında yer almıyor. Ancak doğumsal kalp rahatsızlığı varsa bebeklerde, prematüre doğdularsa e, bu durumda e, koruyucu aşı olarak S G K e, ödemesini yapıyor. Dediğim gibi burada yüksek risk taşıyan bebeklerde sadece S G K ödeme yapıyor. otuz beş haftalık doğan bebeklerde, işte altı aydan küçük bebeklerde, iki yaş altı kalp rahatsızlığı olan bebeklerde kullanılıyor. E, monoklonal anti-R S V F protein antikoru bin dokuz yüz doksan sekiz yılında F D A tarafından onaylanmış. E, AstraZeneca e, tarafından satılan bu aşı, ya aşı değil pardon, e, antikor ilaç e, on beş bin iki yüz yirmi sekiz lira, oldukça pahalı. AbbVie tarafından yine ithal olan e, bu e, antikor ilaç altı bin sekiz yüz otuz iki lira. İkisinde e, aynı aktif madde var. Farklı firmalar farklı fiyat tarafından fiyatla satılıyor. E, kullanım dozlarına bakacak olursak bebekler için e, bu risk sezonu boyunca R S V virüsü risk sezonu, işte kış sezonu boyunca altı ay boyunca ayda bir kez uygulanmalı. Fakat S G K beş dozunu ödüyor. E, ilk doz genelde R S V sezonu başlamadan önce Ekim-Mart aylarında uygulanıyor. Sonra takip eden dozlar, dediğim gibi R S V sezonu e, olan altı ay boyunca her ay bir doz olarak uygulanması gere-, e, gerekiyor. Peki altmış yaş üstü için durum nedir? E, altmış yaş üstü için dünyada üç tane aşı var. Ve bu üç aşı e, ülkeden ülkeye tabii ki değişiyor. Yani sigorta kapsamına göre e, karşılanıyor. E, çünkü, fakat bizim ülkemizde e, bu üç aşı da yok. Hani parasını vereyim, alayım, yaptırayım, işte altmış yaş üstüyüm, elli yaş üstüyüm, bir takım bağışıklık sistemi zayıflatan hastalıklarım var e, deseniz de yok. Yani aramış ve bulamamış biri olarak e, söylüyorum. Geçen yıl çok ağır bir R S V e, kaynaklı rahatsızlık geçirdiğimde e, bu sene olayım diye araştırdım fakat bulamadım. Şimdi gelelim bu aşılara. E, öncelikle hani bu aşılar e, Tarihçesine bakacak olursak bin dokuz yüz altmış yılında aslında bu R S V e, e, virüsüne karşı aşı çalışmaları başlamış fakat hepsi başarısızlıkla sonuçlanmış. Ne zaman? iki bin on üç yılında e, R S V füzyon F proteinin X-ray kristal yapısı çözülmüş. Yani protein üç boyutlu yapısı çözülmüş. E, ondan sonra e, tabii ki aşı çalışmaları e, daha da hızlanmış ve iki bin yirmi üç yılında ilk F D A onaylı aşı bulunmuş on sene sonra. Peki nedir bu e, insan R S V'sinin füzyon glikoprotein F sıfır? Bu, bu kritik bir füzyon proteini. E, virüsün insan hücrelerine girişini kolaylaştırıyor. İnsan hücre, hücre membranlarıyla virüs arasındaki bağlanmayı e, ko-, kolaylaştırıyor. E, R S V aşılarında kullanılan en etkili F protein yapısı. E, ilk, e, ilk Pfizer dört binden fazla F protein üretmiş. E, bivalent R S V prefüzyon F aşısını bulmuş. E, ilk aşı R S V aşısı iki bin yirmi üç yılında, yani oldukça yeni bulunan bir aşı. Bunlardan ilk onaylanan, F D A onaylı olan, e, Arexvy aşısına bakacak olursak, e, dediğim gibi R S V kaynaklı akciğer ve hava yolu enfeksiyonları önlemede, e, kullanılan, e, altmış yaş üstü yetişkinler, e, için, e, koruyucu etkisi yüzde seksen olan, yani R S V'ye yakalandığında, e, ölmeme diyelim, hayatta kalma yüzdesi olarak da düşünebilirsiniz. Astım, diyabet, kronik kalp rahatsızlığı, ileri karaciğer ve böbrek rahatsızlığı, K O A gibi kronik solunum hastalığı veya akciğer hastalığı olanlarda ise bu aşı yüzde doksan dört etkili. Yani sizi R S V virüsüne karşı koruyor. Ee, dediğim gibi altmış yaş üstü için dünyada var olan üç aşı da Türkiye'de yok. E, fiyat araştırmasını yaptığımda tek dozu iki yüz doksan dört dolar, T L'ye çevirsek bugünkü kurla on bin beş yüz elli bir, e, T L. Ve bu aşı, e, elli yaş, elli dokuz yaş, elli elli dokuz yaş arası içinde, e, önerilen bir aşı. E, Abrysvo aşısı, e, Pfizer tarafından, e, piyasaya, e, sunulan, satılan bir ilaç. E, bu bivalent rekombinant protein alt birim aşısı eşit miktarda iki ana R S V alt grupları R S V A ve R S V B içeren kararlı bir profüzyon, e, F antijeni içeriyor.
Tek dozu üç yüz on yedi dolar, yani on bir bin üç yüz yetmiş yedi T L. E, üçüncü aşı ise mRESVIA, e, ilk mRNA, e, R S V aşısı, e, kasa enjekte ediliyor. Mayıs iki bin yirmi dörtte bulunmuş Moderna ilaç firması tarafından, e, membran takılı R S V A glikoprotein F denilen R S V protein üretim için gerekli bilgiye sahip postacı mRNA, e, içeriyor. Bu aşı firmanın ürettiği ikinci mRNA aşısı. Hatırlarsanız, e, ilk aşı SARS-CoV iki için, e, piyasaya sürülmüş mRNA aşısı Spice, Spike, e, Vax olarak. E, tek dozu üç yüz doksan sekiz dolar, e, on dört bin iki yüz seksen dört lira. Şimdi bu üç aşı, e, gerçekten böyle, e, işte yaşı elli altmış üzeri olanlar, e, ciddi rahatsızlıkları, bağışıklık sistemi zayıflatan rahatsız olanlar için dünyada mutlaka yapılması gereken aşılar. E, fakat ülkemizde yok. Umarım gelir. E, nasıl getirtilir e, konusunda hani araştırma da yaptım. Henüz bir olumlu sonuca ulaşamadım. E, böyle masum bir virüs gibi gözükse de bebekken geçirdik falan deseniz de ileri yaşlarda gerçekten çok ağır geçiriliyor. Geçirmiş biri olarak söylüyorum. E, iki ayda anca toparlanıyorsunuz. E, dolayısıyla e, R S V virüsünden korunduğunuz, aşıların ülkemize geldiği sağlıklı günler dilerim.